Kayıt başladı mı? Dur, heh, başlamış. Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte Minecraft'ta şey yükledim. Ee, bu Lucky Block nerede şans bloğu falan. Bugün onun modunu oynayacağız. Yani bu da Lucky Block serimizin birinci bölümü mü ne olur artık. Şimdi biraz bekleyeceğiz. Açılması için. Tik tak tik C P C Evet, açıldı. Hmm. Oğlum T N T, T N T, T N T. T N T. Oğlum ne oluyor şu anda? Toprak var. Ben niye bunları tek atabiliyorum? Game mode'da da değilim. Trollendik mi? Ne oldu? Bunu anlamadım. Bunlar zorla kazılıyor. Toprak blok. Top, bildiğimiz toprak blok mu bu? Ne mi? Bilmiyorum, bakalım böyle yapılara gideceğiz. Şuna bir gidelim. Amacımız ne onu anlamadım. Benim indirdiğim bu değildi bu ara. Ben her yere bakacağım. Emrah koş. Şş, gir bakayım camdan. Camdan gir bakayım abi. Kapısıyla uğraşamam şimdi bu evin. Burada bir şey var mı? Belki diskin içinde. Çık bakayım üst kata. Burada ne var? Ne oluyor lan? Heh, ne var? Kazan, sandık. Sandıkta ne var? Bende niye bu var? Şu an ne oluyor? Hiçbir şey anlamıyorum. Kuvvetlik, kuvvetlik. Alayım bakayım bunu. Burada ne var? Hiçbir işime yaramaz. Belki şu bile çubuğunu ver. Ben anlamadım. İkinci kat. Tamam. Geri çık, geri çık, boş. Buranın anam, burası büyük katı. Maşallah her şeye özel kat yapmışlar. Gene büyük katı. Sandık yok yani. Ay bunu kim manyak? Hangi manyak bunu yapar ki? Onu anlamadım. Sünger. Anlamsız. Böyle bir sünger var. En üst kat. Çıkabilirsin hayırlısıyla. Sandık var. Şurada sandık var. Ne? Hiçbir şey. Bizde bildiğin şey geçiyorlar. Atla ya, hiçbir şey olmaz. Öldük mü lan? Öldük. Neyse dur bakayım. Eee dayı şimdi. Biz geçen nereye gittik lan? Arkamızda bir şey var. Arkada da bir yer var. Oo arkada. Bu ne lan böyle? Arkamızda bu ne oğlum? Bunlar yapılar da bu yapıları geç. Bu ne lan? Ben bunu zümrüt sandıydım ya. Yerler neden böyle sormasayım.
Evet. Bu ne lan? Bas bakayım. Sanırım modda bir yanlış anlaşılma var. Hata var hatta modda. Ben güzel bir mod bulayım. E, kaydı tekrar açayım ya, bu olmadı. Evet, geldim. Hmm, buldum yani. Şimdi devam edelim. Buldum. Bu sefer gene girelim. Bum bum. Xbox One veya Android'de kullanabilirsiniz. Bu neden Minecraft beta yüklemişiz biz? Ne, hangi yanlış bir şey yüklemişiz Minecraft'ta? Aha, aha, Lucky Block. Evet, ona şans bile. Evet. Ne diyor? Creator. Ha, yapan kişi. Aç bakayım şunu, kır bakayım abi. Dalga geçiyor. Kıralım bakalım. Siz benimle ne geçiyorsunuz şu anda? Öyle oğlum bunlar. Aha çıktı. Bu kadar şey boş muydu yani şimdi? Oğlum dolu niye çıkmıyor bunlardan? Bak bak, çoğu boş çıkıyor bunlar. Niye çoğu boş? Dolu olduğu zaman gözüküyor zaten. Ben bir şey merak ettim. Ben buradan böyle gitsem ne olur mesela? Ha, bu en fazla nereye kadar böyle? Oh! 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 Efendim ne neler buluyorum neler efendim. Oğlum oğlum set çektik lan. Set çektik mi? Çekmişiz vallahi. Aa, aldıklarım zaten şey değilmiş. Envanterde geliyor mu? İyi, bu altı keskinlik bir sekiz diyor. Bu kaç? Ha, bu da sekiz netherite ama bunu bir de eskiden ke keskinliği var. Yani keskinliği olduğu için bunu kullanacağım. Bu çöp. Bunu ne yapayım ben? on iki altın da işime yaramaz. Lucky elma. Yiyelim bakalım. O şans şanslı geldi. Çok güzel. Şimdi şans geldiği için bir buralara gitmek istiyorum. Hazır hızlanmışken böyle yerlere gidelim. Bilmiyorum, bunların içini merak ettim. Ne var mesela burada? Sadece bildiğimiz kule mi var? Çık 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 çık. Güzel, Lucky elma güzel bir şey getirdi.
Evet çıktım, ne var? Sandık. Aç. Bu ne lan? Aha. Onun saldırı şeyi yok. Ama iyi bir şey benziyor. Şimdi bir dakika envanteri bir ayarlayalım. Dur, asayı böyle al. Yayı böyle al. Okları böyle al. Netherite kılıcı, kılıcı da buraya alalım. Dur şöyle şöyle. Bak bir tane mob çıksın da bunu deneyebiliriz. Acaba hepsinde mi bu var yoksa bu kulelerde başka bir şeyler de var mı? Onu merak ediyorum. Altın elmaya bakayım. Onu deneyeceğim. Ona bakacağım yani. Hep aynı eşyam var acaba? Onu merak ettim. Kayda da arada sırada bakmıyorum. Bak daldım şu anda. Dalınca da bazen on beş dakikaya geçmiş oluyor. Aha. Bu ekstradan kalp veren şey mi acaba? Dur yiyeyim bakayım bir. Bir dakika deneme amaçlı. Kalp veriyor herhalde. Tamam hepsinde farklı bir şey veriyor acaba. Tüm kulelere böyle gidip gitsem mi? Ya da dur bir bakalım biraz da yerden kasalım. Bir de bundan hiçbir şey çıkmıyor. Ya da ben mi göremiyorum anlamadım ki hocam. Acaba ben mi göremiyorum? Şöyle bir alayım. Envantere geliyor genellikle. Kır bakayım, kır abine, kır abine, kır abine bir şeyler ver ya. Gerçi çıktığı zaman çıkıyor da yani. Ne bileyim. Bunu beğenmedim yani. Çünkü çoğu zaman boş yani. Hatta hepsi boş neredeyse. Ha, bunu da elmas hariç sadece. Olsun, şimdi yarayabilir belki. Bir ara kullanırım belki. Şimdilik dursun. Dubi dubi bum. Ya güzel Lucky Block değil ya aslında. Ben bir tane daha bulayım bence. Yani ne bileyim bu şey geldi. Buna girmişiz. Bir de şunlara bakacağım. Son bir kez çıkacağım çünkü. Bir tane daha bulacağım. Çok güzel bir şey çıktı. Yani ben mob çıksın istiyordum ya. Mob çıkmadı ki. Çünkü mobun üzerinde bir şeyler deneyeceğiz. Yanlış anlaşılma. Bir dakika dondurayım. Ben yeni bir şey bulayım geleyim. Bir dakika lan. Ha, bu ne, bir şeyler daha çıktı. Bunları da size göstereyim. Neymiş bunlar? Ne özelliği var yani, bunlar da büyülü ya. Artık neymiş bilmiyorum. Neyse dur bir dakika ben bir şey bulayım da. Yani yeni bir şey bulayım. Anladınız siz. Yani Lucky Block modu bulayım, karşınızdayım. Evet arkadaşlar tekrar karşınızdayım. Buldum bir tane. Bakın buralar böyle taş gözüktüğüne bakmayın, yürüdükçe oralar geliyor. Onu da söyleyeyim yani. Biz şurayı bir açalım. Hocam. Başladım. Oğlum gene mi troll lan bu? Açıyorum açıyorum gene bir şey.
Ne bileyim, şu an oyun yüklenme aşamasında oldu diye mi bana bir şey vermiyor? Yo bak veriyor normalde. Ver bakayım sen. Envanterime bir şey gelmiş mi? Yo. Oğlum bunların çoğu boş gene. Gene çoğu boş ki bunların oğlum. Bizi mi dolandırıyorsunuz oğlum? Siz bizi mi yiyorsunuz? Sana çıkmıyor. Bu ne oğlum? Aha olsa çıktı. Stark. Değişik değişik bir şeyler çıkıyor ama. O. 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 Ha, ye bakayım buna. Aa yok. Yenmiyor ama kalp şeyi geldi. Bu ne? Random game. Bu nasıl bir elmasmış lan? O adıdır ha. İşimize yaramaz. Bunlar falan. Ya çöp ya aslında. Ben ben bir tane oyun gördüm bakın. Lucky Block. Tamam. Bir tane oyun gördüm. Mega bloklar diye. Bakın bir tane mod var çok güzel. Onu indireceğim. O çalışacak. Ne oldu lan? Önce ben ne yaptım? Hani bir şey spamladım. Ben geldi de. Hmm. Bunu kırdığım zaman hiçbir şey boş gelmiyor. Neyse ben size o şeye geçeyim. Şu baksana bunda da çoğu boş. Ben size en iyisi söylediğim şeye gideyim. Ama size dediğim modu bulamadım. Ee, o yüzden arena oynayacağız. Hadi bakalım. Şimdi arena oynanıyor. Arenaya gideceğiz. Oh. Bekliyoruz. Dun dun dun. Dun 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 dun. Du dun dun dun. Du dun dun. Du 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 dun. Hadi. Hadi oğlum açılana kadar bir dakikamız gitti. Hadi iki üç dakika da gidiyor. Açılınca söyleyeyim ben. Kesilmiyor burayı. Aa dur, bir şey hareket et. Lan kapat. Hadi hadi. Ben açılsın sizlerleyim. Evet şu an tekrardan karşınızdayım. Oyuna girdim, ne diyor? Pro King Archer Golem. Neyle savaşacağımı mı söyle? İlk, ilk ile gidelim. Pro.
Oğlum o ne lan öyle? Tövbe bismillah. Ay bismillah. Bu ne lan? Dur dur dur, ben oyunu anlamaya çalışıyorum. Daha bismillah. Daha bismillah. Bismillah. Dur bir dur. Birader bak. Anlaşamıyoruz. Dur bir ya. Oyuna bir girdim. Saldırıyorsunuz. Bir sakin olun ya. Burada klip. Oğlum lan niye tipler böyle? Korktum oğlum bunları böyle görünce. Aha golem. Ama bu golem çok sıkıntı bu golem. Yakarım ki. Yakarım ki buraya. Allah'a buraya yakarım. Buraya Allah billah yakarım. Patla lan creeper. Patla lan creeper. Üf. Çok güzel double attım ha orada. Gel bakayım sen de abine. Gel bakayım abine. Aa, oğlum oğlum yavaş vurun yavaş vurun. Burak kılıç da yakıyor ha. Yani yakıyor derken şu anlamda yakıyor. Bir tane creeper gelsin buraya patlatacak ya. Çakmakla vuruyorum arkadaş adamı. Canım çok az, canım çok az, canım çok az. Uy uy. Kaç kaç. Patladı patladı, creeper patladı herhalde. Altın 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 altın. Altın elma bitti, altın elma bitti. Oğlum yavaş vur lan golem. Golem çok vuruyor, golem çok vuruyor. Yak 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 yak. Gelmesinler, gelmesinler. Oğlum yaktım ama kılıçla da yakabiliyorum. Ateş keskinlik köşeye sıkıştırdılar bizi. Biz hangi oyun moduna girdik? Allah. Oyun ana menüsü neyse. Lan oğlum oyun ana menüsü derken yeniden doğ ama burada doğma. Ha, tamam. Evet, bu kadarlık olsun. Hani devam isterseniz bu P V P'nin devamı gelir de. Şimdi kaç dakikamız var? Aa, son dakika. Dur bakayım sıradakini deneyelim. Şu siyah gel. Oo, bu ne lan? Daha değişik. Gel bakayım. Sen böyle aslanım. Oğlum yapma şunu ya. Ben göremiyorum. Ben hiçbir şey göremiyorum. Creeper Creeper geliyor. Ben burada hayatta kalırım bu arada. Ciddi söylüyorum size. Tabii yeni bir şey de olmazsa. Aa, bir buçuk kalbim. Bir buçuk kalbim. Ha, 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 ha. Aa, köşe sıkıştım ya. Üf. Sesim de varmış ha. Neyse dur. Ali. Neyse. Arcer. Bu neymiş lan? Bilseydim hiç girmezdim. Aa, Ali Lokmuş. Aa. Beni buradan dövemezler ki. Gel gel gel. Oğlum oğlum çocuğum oğlum. Dur lan dur lan dur lan dur lan. Ya ben ne güzel okçuluk yapıyordum ya. Şöyle hile mile yapsak. Şuraya gitsek. Yandım Allah yandım Allah yandım Allah. Vur lan şuna. Güzel. Göremiyorum ki hiçbir şey şu an. Bir zombi mobu atıyor bana ya. Neyse video bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Bakayım biz hangilerini denedik? Bir de ona bakalım. Bunu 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 denedik. Bu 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 var. Neyse görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.